Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Amma ba'd. Babun fi fadlı Hatice radıyallahu teala anha diye bu kitaba bir bab, bir ilave ettim. İnşallah bundan ders yaparken muhterem müellifimiz Muhammed Esad Erbili Kuddise Sırrı Hazretleri memnun olmuştur. Muhammed Esad Erbili, Osmanlı'nın sonunda Cumhuriyete intikal eden Osmanlılar'da şeyhlerin şeyhi anlamında bu kurumun başında, bir müessesenin başında Şeyhül Meşayih idi. Büyük bir mübarek zattır. Erbil'de dünyaya gelmiş, dünyanın değişik yerlerinde ilim almış, sonra İstanbul'a yerleşmiş, Kelami dergahında Sultan Abdülhamit Han'ın iltifatını kazanmış. Devrin bütün rüesası, uleması kendisinden istifade etmiş bir insandır. Sevdikleri çoğalınca bir ara çok kuşkucu denilen Abdülhamit Han Hazretlerine bazıları gammazlamışlar. O da tedbir için memleketine göndermiş. Sonra araştırıp tahkik neticesinde mübarek bir zat olduğu anlaşılınca tekrar İstanbul'a davet edilmiş. Yine bütün kendisine daha evvelki ikramlar devam etmiştir. Muhteşem bir zattır. Çünkü bir yandan dini bilgilerle beraber Türkçe, Arapça, Farsça, Kürtçe şiirler yazardı. Çok duygulu bir insandı ilmiyle beraber. Büyük insanlar yetiştirmiş ve halk tarafından çok sevilmiş bir insandır. Cumhuriyet devrimleri olunca halka karşı bir behre göstermek isteyen insanlar onun çok sevildiğini görünce Menemen'de, İzmir'in bir kazasında bazı insanlara provoka bir iş yaptırdılar. Menemen olayları bilirsiniz. Orada bu hareketleri anlatan son zamanlardaki belgelerin ışığında bakıyoruz. Bize öğrettikleri mekteplerdeki bilgilerin tamamen zıttına. %100 bugün çok iyi gördüğümüz provoka bir olay. Yani orada asker yerinde durmuş, jandarmada, hatta askerlerin kapıları üstüne kilitlemişler. 3-5 tane adamla bir öğretmen askeri görevini yapan acemiyi üstüne göndermişler. Uyuşturulmuş, esrarkeş, esrar içmiş, ne dediğini bilmez, ne yaptığını bilmez bir kısım caniler. Bu Kubilay denilen zatın üstüne yürümüş, başını kesmişler, namazdan sonra sancağı almışlar, şeriat diye bağırmışlar, cinayet işlemişler. İstanbul'da yaşayan Muhammed Esad Erbili Hazretleri'nin bundan hiçbir alakası yok.
Ve bunlar tutup götürülürken, idam edilirken hani bize para verecektiniz diye gitmişler yani idam sehpasına. Ve memleketin dört bir yanından, İstanbul'dan, Erzurum'dan, Kayseri'den bildiğimiz artık sürek avı tutuklama başlamış. Bu mübarek zatın oğlu Müderris Ali Efendi, o da muhteşem bir insan, büyük bir alim, idam etmişler. Kendisini idam kararı vermişler fakat yaş haddinden geçtiği için yaş haddini idam edememişler. Hastanede yatarken zehirlendi deniliyor. Son bilgiler böyle ve onun da mezarı bir nevi birçok insan gibi, Bediüzzaman Hazretleri gibi, son dönemlerde Dersim olayları gündemde Seyit Rıza gibi, onun da mezarının doğru dürüst halk nerede olduğunu pek bilmiyor. <clears throat> Bilenler biliyorlar. Üstü örtülü ilan da etmiyor onlar. Muhammed Esad Erbili ortalığın böyle yamanlaştığını görünce talebelerini dağıttı. Bir köşke çekildi Erenköy'de. Sevdiği zatları, yani hizmet yolunda yetiştireceği insanları üçer ay buraya alır, yedirir, içirir, öğretir ve gönderirdi. İslamiyet'in dört bir yanında hizmet ederlerdi onlar. Bizim bugün çok iyi tanıdığımız yine bir İslam dünyasının göz bebeği Ramazanoğlu Mahmud Sami Efendi Hazretlerinin mürşididir aynı zamanda bu mübarek zat. Onun yolunu da o devam ettirmiştir elhamdülillah. O zor şartlara rağmen. Bunları kısa zamanda yetiştirebilmek için böyle bir kitap hazırladı. Kenzül İrfan. En büyük eserlerinden bir tanesi budur. Bu kitabın özelliği başta da söylemiştik. Cami-ü Sagir tipinde çok kısa hadisleri alır. Her babdan hadis alır. Az az alır ama bütün konuları kapsayacak şekilde alır ve bununla onları okutur, yetiştirir, ellerinde bir rehber kitap hizmete gönderirdi. Onun için bazı ihtisarlar yapmış. Mesela Ehl-i Beyt deyince sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerinden sadece Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ı almış. Diğer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerini almamış ama diğer eşleri neyse de yani Hazreti Hatice'ül Kubra alınmazsa bizim içimize sinmedi. Biz de değişik kitaplardan ki bu konuda en geniş rivayetler şüphesiz Ali Muttaki el-Hindi'nin Kenzül Ummalı'dır. Bizim evde onun 18 ciltlik olan baskısı var. Orada sizin için 12. cilt 130. sayfadan başlayan bazı hadisleri seçip aldım. Yoksa sayfalar boyu gidiyor. Aynı benzeri bir konu. Bu fazail bahsinde Ehl-i Beyt'in faziletleri anlatılırken sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri ve annelerimize ait bilgiler var. Aynı zamanda 13. cildinin 690. sayfasından itibaren de benzeri bilgiler veriliyor.
Hatice'tül Kübra radıyallahu teala anha hakkında biz de kitabımızın usulüne uyarak çok değil 4 hadisi şerif aldık. Onun için onu da bu kitaba yazdım. Elimde not olacak yerde belki müellif merhum radıyallahu teala anh sevdiğimiz, her gün ruhuna Fatiha okuduğumuz bir mübarek insandır. Belki bu işimizden de hoşnut olur. Bize de size de bu cami cemaatine de bir inşallah ahirette bir lokma da bize ihsan eder. Allah Celle Celaluhu hakkımızda şefaatçi eylesin inşallah. Bediüzzaman Hazretleri bunu ziyarete giderdi. O zaman Bediüzzaman Hazretleri gençti. O biraz daha yaşlıydı. Sorular sorar, cevaplar alırdı. Bediüzzaman Hazretleri zaten İstanbul'a vardığında bir kaidesi var. Soru sormaz, ne sorulursa cevap verilir. Öyle bir hususu vardı. Ama bununla daha önceden demek ki tanışır, sevişirler. Hatta bazı rivayetler de var hakkında. Biz bunu değişik kitaplardan okumuştuk. Babun fi fadl Hatice. Yani iş oralara girerse çok tatlı hatıralar meydana geliyor. Muhammed Esad Erbili Hazretleri'nin adını alınca içimiz bizim ferahlıyor. Bir kısım insanlar küplere binse de varsın binsinler, varsın çatlasınlar. Biz o muhterem zatı çok seviyoruz. Onun yanında Bediüzzaman Hazretleri gidip geliyor. Bediüzzaman Hazretleri orada dolaşırken tekkede bir insan çok dikkatini çekiyor. Kimdir bu genç diye soruyor ediyor. O da daha sonra memlekette yine onunla beraber çalışacak olan Ramazanoğlu Mahmud Sami Efendi'dir. Bediüzzaman Hazretleri tasavvufi manada bir mürşit, bir şeyh değildir. Kendisine tarikat dersi için gelenlere bizim tarikatla alakamız yoktur. Biz hakikatten, iman hakikatlerinden bahsediyoruz demiş. Rıza Çöllü'nün kendisine gelmesini de onunla yapılan bir röportajdan okuduğum kadarıyla bu işlere şimdi Sami Efendi kardeşimiz bakıyor, ona gidiniz diye Sami Efendi'ye gönderir imiş. Yani bunların bu mübarek zatlardan bahsedince tabi mecliste bir rahmet iniyor. Geçen dersimizde geçmişti. Salihlerin anıldığı burada mı geçmişti? Salihlerin anıldığı meclise Cenab-ı Allah'ın feyzi iner, nuru iner, bereketi iner, sekineti iner elhamdülillah. Keşke böyle bu dersler bittikten sonra Ricalullah diye, yani İslam tarihinde sahabeden bu yöne etki, iz bırakmış çok önemli şahsiyetleri de birisi burada ders olarak anlatsa da biz her gün onu dinlesek. Böylece hem selef-i salihini tanımış olsak hem de o etkili insanlardan ders ve ibretler alsak ne kadar hoş bir ders olurdu yani. Onun İlimle beraber muhabbeti, feyzi, coşkusu daha bir başka olurdu. Allah Celle Celaluhu bizim mescidimize öyle bir dersi ihsan eylesin inşallah. Onu verecek insanlarımızı bize göndersin inşallah. Babun fi fadlı Hatice, Hatice radıyallahu teala anh'ın faziletine dair hadis-i şerifler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Haticetu sabikatu nisail alemin ilel imanı billahi ve bi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hatice, Hatice bin Hüveylid, Hüveylid kızı Hatice radıyallahu anh'a, sabikatu nisail alemin, alemlerin kadınlarının içerisinde en önde gelendir. En önce sebkat eden, öne geçendir. İlel imanı billahi, Allah'a iman etme hususunda ve bi Muhammedin, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etme hususunda. Hazreti Hatice annemiz iki kocadan dul bir kadındı, zengindi, soyluydu. İnsanlar onunla evlenmek isterdi ama o sırada kendisi evliliği düşünmüyordu. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da yeni yetişen bir gençti. Mekke'de sevilen, güvenilen, yıldızı parlayan bir insandı. Kısaca Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem amcaları vasıtasıyla ticarete de aklı yeterdi. Çünkü Ebu Talip de Abbas da ticaretle meşgul olurlardı. <clears throat> Birileri vesile oldu. Hazreti Hatice sermaye verdi. Peygamberimiz de işin başında onun kervanlarını yürüttü. Epey de para kazandırdı ona. Doğruluğu, dürüstlüğünü de yanındaki Hazreti Hatice'nin köleleri, adamları methede bitiremiyorlardı. Bazı mucizevi peygamberlerin peygamber olmazdan evvel gösterdikleri, onların başında olan harikulade olaylara mucize değil de irhas denir. Bu tür şeyleri görüyorlardı. Siz daha evvel de biliyorsunuz. Peygamberimizin başında bulut yürür değil mi güneşlemek için? Süt kardeşliğinde veya Ebu Talip'le Yemen'e giderken orada Rahip Buhayra Busra'da onu tanımış ve yemek vererek efendim onunla konuşmuş ve Ebu Talip amcasına aman bu çocuğu daha fazla götürme, benim tanıdığım gibi Yahudiler de tanır. Buna katlederler, Allah muhafaza buyursun, hasetlerinden korkuyorum ben demişti, çevirmişti. Böyle şeyler oluyordu. Hatice annemiz bu izdivacı üstü örtülü benimsemişti. Araya vasıtalar girdiler. Peygamberimizin aklına düşürdüler. Mümkün mü dedi o da. Niye mümkün olmasın dediler aracılar. Böylece Hazreti Hatice radıyallahu teala ile evlendi ve onun bütün servetine de sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bir nevi sahip oldu ve bunun hepsini de Allah yolunda kullandı. Peygamberimizin böyle servet düşkünlüğü olmazdı ama Hazreti Hatice radıyallahu teala anh'ın mali imkanlarının hepsi İslam davasını, o davada olan köleleri, biçareleri kurtarmak, doyurmak, çıplakları giydirmek, hasreten de Son 3 sene önce vefatı var Hazreti Hatice'nin. Vefatından evvel 2 sene, 3 sene bir ambargo ile karşılaştı Müslümanlar. Şibi Ebu Talip denilen Ebu Talip mahallesinde Haşimiler, Ebu Leheb hariç bir yere toplandı. Bunlar peygamberimizi destekleyen Müslüman kafir fark etmeden o kabileye ambargo koydular. Yemek satmadılar, elbise satmadılar, evlendirmediler, kız almadılar. Öyle bir açlık oldu ki ağaç yapraklarını, kabuklarını yediler. Yani Sa'd bin Ebi Vakkas anlatıyor. Ben bir su dökmeye çıkmıştım. İdrar sert bir şeye rastladı, sıçrıyor çünkü kum. Karıştırdım bir oğlak derisi, leş oğlak derisi buldum. Sevinçle eve gittim. Sıcak suyla onu kaynattım, yumuşattım, taşla ezdim. O bize birkaç gündür ailemize gıda oldu diyor. Kediler, köpekler açlıktan havlıyor ve bağıra bağıra ölüyorlardı. Hazreti Hatice bütün malını o esnada feda etmişti. Nitekim Hazreti Hatice'nin akrabalarının teşebbüsleriyle o ambargo delindi sonra. Onun da hikayesi uzun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hayatı boyunca destek olmuştur ve ilk vahyin geldiğini de hatırlıyorsunuz. Ne diyor burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam? Alemdeki bütün kadınların öncüsüdür Allah'a iman, peygambere iman tasdik etme hususunda diyor. Peygamberimiz Cebrail ile konuştuktan sonra, oku deyip ayetleri ezberden, kalbinden okuduktan sonra Cebrail gidince o dağdan, Hıra dağından koşarak indi diyor. Ya o dağdan nasıl koşarak inilir? Hacca giden kardeşlerimiz görmüştür. O dağa çıkması bir mesele, inmesi daha büyük bir mesele yani. Yolda giderken ağaçların kenarından Esselamu Aleyke ya Resulallah diye ağaçlar dallarıyla rüküye gidiyorlardı. Kayalardan ses geliyordu. Esselamu Aleyke ya Resulallah diye. Efendimiz zaten bir dehşetli bir ürperti içerisindeydi. Hiç görmediği bir manzarayla karşılaşmıştı. Eve vardı ve beni örtün, beni örtün dedi. Üstünü örttüler. Titriyordu böyle. Kolay bir olay değil yaşadığı manevi hayat. Sonra örtüleri altından kalkınca Hazreti Hatice annemiz konuşturdu onu. Olayı gördü, sevindi ve müjdeledi. Hiç de korkma dedi. O beni cin mi çarpıyor, ben kahin mi oluyorum, böyle şeylerden nefret ederim zaten derdi. Değil. Seninki bambaşka bir olaydır. Sen iyi bir insansın. Allah Celle Celaluhu senin hakkında asla kötülük düşünmez. Çünkü sen merhametlisin, sıla-i rahim yaparsın, akrabalığına bakarsın, mazlumları korursun, açları doyurursun, çıplakları giydirirsin. Senin gibi güzel bir insana Allah Celle Celaluhu ihanet etmez diyordu. Ve bazı tecrübeler uyguladı. Sözü uzatmayalım o yüzden. Gel seni hem amcama götüreyim dedi. Varaka bin Nevfel'e götürdü onu. O eski kutsal kitapları okur bir piri faniydi o zaman.
Yani o toplumun bilginiydi. Anlatınca o da coştu mübarek. Müjdeler olsun ya Muhammed dedi. Sana gelen Hazreti Musa'ya gelen, Hazreti İsa'ya gelen melektir dedi. Sen bir peygambersin. Ahir zamanda beklenen peygambersin. Keşke sağ olsaydım, güçlü kuvvetli olsaydım da kavmin seni bu şehirden çıkarırken sana destek verseydim, yardımcı olsaydım. Ya dedi peygamberimiz, kavmin beni çıkaracak mı? Böyle bir davayla gelen her insanı kavmi sürgün etmiş, vatanından çıkartmıştı. Sen de bunlara hazır ol diyordu. Müslümanlara eziyet yaparken o insan başlarına giderdi. Mesela Bilal-i Habeşi'yi çölün ortasında döverler, atarlar, aç susuz bırakırlar. Hatta üstüne kaya koyuyorlardı. O da nefesi çıkana kadar ah, ah, ah derdi böyle. Allah birdir, Allah birdir, Allah birdir. Gelirdi o mübarek ihtiyar yaşlı haliyle başına. Bilal haklısın, Allah birdir, dayan, sabret, mükafatını görürsün inşallah diyordu. Sonra bu peygamberimizin hicretini falan göremedi, vefat etti tabi. Böylece sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yeryüzünde ilk inanan ve tasdik eden kadın değil erkekler de dahil Hazreti Hatice radıyallahu teala anha. Ne kadar şanslı bir kadın. Ne kadar şanslı bir kadın. Buna layık ki Allah Celle Celaluhu onu Resulullah'a eş etti ve ona bütün malıyla, mülküyle hizmet etti. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hiç hoş olmayan hadiselerle karşılaşırdı. Yani işte bildiğiniz işkenceler, yoluna diken dökerler, başına kül dökerler, kötü söylerler, yakasını yırtarlar, af buyurun yüzüne tükürürler, vurur düşürürler. Peygamberimiz gibi tabii ki izzetli bir insan, şerefli bir insan, haysiyetli bir insan, muteber bir insan zoruna gider, üzülür ama bir görevdir, yapar. Akşam onu gelince bağrına basar, teselli eder, gönlünü hoş tutar. Onu öyle her şeyiyle sarıp sarmalar ve neşelendirirdi. Hazreti Hatice annemizin bambaşka bir desteği vardı. Vefat ettiği gün amcası Ebu Talip de peş peşe bunlar vefat etti ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam için o sene amul huzun dediler. Hüzün yılı oldu, üzüntü yılı oldu. İkisinin yokluğunu çok hisseder oldu ve zaman zaman da bunu açıkça söylerdi. O ikisinin yokluğunu. Hazreti Hatice radıyallahu teala öncüdür. İlk iman edendir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve <clears throat> kendi kabilesine, kadınlara bu davayı anlatan insandır. Haticetu Hayru nisa'il alemin. Hazreti Hatice radıyallahu teala anha diyor sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, kendi alemi, hayru nisa'i alemiha, kendi aleminin, zamanının, dünyasının en hayırlı kadınıdır. Ve Meryem'u hayru nisa'i alemiha, Meryem de tıpkı kendisi gibi kendi zamanının alemdeki en hayırlı kadınıdır. Ve Fatımatu hayru nisa'i alemiha, Fatıma da kendi çağındaki kadınların en hayırlıdır. Başka hadislerde de gördük. Bunların hepsi aynı zamanda cennetin seyyideleri, yani önde gelen efendi hatunlarıdır. Bu Kenzül Ummal'da bir rivayet gördüm. Orada sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifler hususunda şöyle ya da böyle denilebilir. Tahkik edip diğer kitaplarla senedini, ben zaten o hadisin senedinden hadis-i şerifin sıhhatini tahkik edecek ilmim yoktur da kitapların kanaatını belki görebilirdik. Aceleye geldi biraz da. Orada bir hadis-i şerifte kocasız Hazreti İsa'yı dünyaya getiren Hazreti Meryem'in cennette peygamberimize eş olarak verileceğini okudum. Bugün çok sevinçliyim. Firavun'un karısı mümin Asiye annemizin yine peygamberimizin ile cennette evlendirileceğini, Hazreti Musa'nın tabutu takip eden kız kardeşi var ya, onu gözü kollayan, gözetleyen o Külsüm Hatun'la da Peygamberimizin cennette evleneceğini, Cenab-ı Allah'ın onlara böyle mükafat vereceğini gördüm. Doğrusu buna da çok sevindim. Yani hem o kadınlar için teselli olarak bundan büyük bir şeref mi olur, izzet mi olur? Hem de sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katındaki değeri ve cennetteki mutluluklarına mutluluk katılması hususunda doğrusu çok hoşuma gitti. Çok sevindim o rivayeti okuyunca. İlk defa böyle bir bilgiyle karşılaşmıştım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yine bir başka hadis-i şerifinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Etani Cibril fekal. Cebrail bana geldi kardeşim ve dedi ki Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, elçisi, peygamberi, hâzihi Hatice, bak şu Hatice geliyor. Kat etetkem, sana doğru geliyor. Ma'aha inaun, yanında bir kap var. Fihi idamun, ev taamun, ev şarabun. İçerisinde yiyecek, içecek katık var. Ya yiyecek, ya içecek ya da katık var. Yani bir azık bir çıhınla sana geliyor.
Fe izâ hiye kad etetke, o senin yanına gelip oturduğu zaman beni göremeyecek tabi, melek olduğu için nurdandır, bizim gözlerimiz melekleri görmüyor. O frekans ayarının üstünde olduğu için ışık göremiyoruz onları. Senin yanına geldiği zaman fakra aleyha esselame min rabbiha, ona Rabbisinin selamını söyle. Çünkü Allah benimle Hazreti Hatice'ye selam gönderdi. Ve minni, benden de ona selam söyle ya Resulallah dedi. Ve beşirha bi beytin fil cennet, ve onu cennette bir evle, bir köşkle müjdele. Şimdiden kendisi için hazırdır. Min kasabin la sahaba fihi ve la nasab, öyle bir köşk ki içerisinde ne kötü bir söz var, ne bir boş söz var, ne bir yorulma var. Tamamen Cenab-ı Allah'ın nimetleriyle dolu, içerisinde hoşnut olacağı bir köşkle hem de onu müjdeledi. Bu sahih bir hadis-i şerif. Müslim bunu, Sahih Müslim 2432 numarayla tahric etmiş, bildiriyor yani. İşte Hazreti Hatice annemiz budur. Allah'ın kendisine selam söylediği, Cebrail'in de kendisine selam söylediği Muazzez Hatun, muhtereme annemiz. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Ra'aytu Hatice'te ala nehrin min enharil cennet. Ben Hatice'yi cennet nehirlerinden bir nehrin hemen kenarında, üstünde gördüm. Fi beytin min kasab la lagve fihi ve la nasab. Onu öyle gene bir köşkte ne malayani var, lüzumsuz söz var, iş var, ne de bir yorgunluk var. Onun içerisinde böyle sonsuz bir ebedi hayat yaşar olarak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları Kenzül Ummal 12. cilt 130. sayfa ve devamında anlatıyor dedik. Hz. Hatice'ye siyer bilgilerinden anlatmaya gelince zaman ona kafi gelmez. Bizim de normal zamanımız bitiyor. Hz. Hatice Peygamberimizin biricik sevgilisidir. O kadar ki Hz. Ayşe annemiz zamanında söylediğimiz bazı sözleri hatırlatalım. Hz. Ayşe annemiz Peygamberimizin yegane bakire olarak aldığı, küçük yaşta kendi sinesinde yetiştirdiği büyük bir hatun, büyük bir muallimdir, büyük bir İslam önderidir, büyük bir fakihtir.
<clears throat> Ve de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam yanında çok sevgilidir ama Hatice'yi bir türlü geçememektedir. <laughs> Onun hanesinde böyle kadınlar arası bazı <laughs> böyle gruplaşmalar oluyor, sözleşmeler oluyor. Yani <laughs> Hazreti Hatice hepsiyle baş ederim ben diyor. Zeki de birisidir. Fakat bununla baş edemiyorum diyor. Hatice, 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 Hatice. Hatice'den başka kadın yok mu yeryüzünde diyor. <laughs> Çaresizliğini anlatıyor Peygamberimize. Öyle bir kadınla ben nasıl rekabet edeceğim diyor. Etme be anam. <laughs> Fakat demek ki kadınlık işleri böyle oluyor yani. Öyle bir kadınla nasıl rekabet edeceğim? Çünkü Peygamberimizin yanına yaşlı bir kadın geliyor. Peygamberimiz herkes yanına gelir ama o kadın özel bir kadındır. Geldiği zaman kalkıyor, altına minder atıyor, bir şey olmazsa cübbesini çıkarıyor, hoş geldin diyor, hal hatır soruyor, çoluk çocuğu soruyor, akrabalarını soruyor. Büyük hediyeler, büyük ikramlar veriyor ona. Bu niye diyor Hazreti Hatice annemiz? Tabi birincisinde, ilkinde bilmiyor, soruyor. Bu diyor, Hazreti Hatice zamanında da bize gelirdi, onunla sohbet ederdi. Bu sohbeti, arkadaşlığı devam ettirmek bazı hadis-i şerifler var diyor. Birkaç rivayet geliyor. Kimisinde güzel ahlaktandır diyor, kimisinde imandandır diyor, kimisinde keremdendir diyor. Hazreti Ayşe annemize bu bile Hazreti Hatice ile bir rekabet olduğundan dikkatini çekermiş. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her bir fırsatta onu dile getirirdi. Allah Celle Celaluhu hayatından da, simasındakinden da, malından da ve evlatlarından da onu hep hayır karşılaştırdı. Biliyorsunuz nitekim bütün çocukları Hazreti Hatice annemizdendir. Son Mariye'nin oğlu İbrahim ki o da yaşamamıştır. Geçen derslerimizde onu da anlatmıştık. Onun ötesinde bütün çocukları da Hazreti Hatice radıyallahu teala anhadır. Sağlığında da bir başkasıyla evlenmemiştir. Peygamberimiz onun evlendiğinde yaklaşık 25 yaşında, Hatice annemiz 40 yaşındaydı. Zaman zaman yaşlılığı ve Peygamberimizi etrafındaki bütün dilberlerin muhabbetle baktığını bilir. Seni evereyim derdi, o asla derdi. Utanmaz, sıkılmaz, edepsizler Peygamberimizin çok eşliliğini cinsel bir zaaf olarak göstermeye kalkışıyorlar. Öyle bir şey olsaydı Peygamberimiz gençlik yıllarının en güzellerini böyle, yani şunu kadarcını kötülemek için değil de yerini tespit için söyleyelim. İki kocadan dul kalmış. Başka çocukları da var Peygamberimizin önceki evliliklerinden. Böyle bir kadınla ömür boyu, bu yaşlı kadınla ömür sürmezdi. Eliyle ben seni evereyim dedi. Hazreti Hatice annemiz asla kabul etmezdi.
Öyle bir insan olsaydı bunu o zaman yapardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiğinde Hazreti Ayşe annemizle evlendiğinde, yani 40 yaşında peygamber oldu. 13 yıl Mekke'de, 53, 2 sene sonra da evlenmiş 55 yaşında. Kaç yaşında vefat etti? 62-63 yaşlarında. Bunu nasıl söylerler? Bu ne kadar vicdansızlıktır. Bu ne kadar garezkarlık, bu ne kadar kindir, bu ne kadar bir edepsizliktir. Öyle işte. Hazreti Hatice Peygamberimizin hayatında müstesna bir insandır. Kendisi de müstesna bir insandır. Allah hepinizi de hacca göndersin. Mekke'deki eşleri hep Medine'dedir ama o Mekke'dedir. Cennet-ül Mualla'da başına selam verip Fatihalar okumayı nasip-i müyesser eylesin inşallah. Lillahi.